Sorumuz x, y, z tam sayılardır. 3xz artı 5 üzeri 6 bölü 7 faktöriyel eşittir y artı 5 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Önce 7 faktöriyelden başlayalım. 7 faktöriyel bir çift sayıdır. Karşı tarafa atar. Y artı 5 ile çarptığımızda eşitliğin diğer tarafı çift olacak. Yani 3xz artı 5 üzeri 6 eşittir sonuç çift olacak. Şimdi burada y için kesin bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla birinci tarafa bakıyoruz. 5 üzeri 6 tek sayıdır. Sonucun çift olması için tekle tekin toplamı çift olacağından 3xz şu kısım tek olmak zorundadır. Çarpılan sayıların tek olması için çarpılan sayıların hepsinin ayrı ayrı tek olması lazım. X ve Z tek olacak. Buna göre şıklarda bakıyoruz. X ve Z nerede var tek? X tek ise Z tektir. Doğru cevabımız D şıkkı olur.